Arkadaşlar bazen çok gereksiz yere ara, araçlar çekiyor. Bazen gereksiz yere bir araç bir beş dakika bile kayboluyor. Hemen anons yapmadan şey yapmadan e, çekiliyorlar. Tabii bu bazılarının hesabına geliyor. Bazı e, araç çekenlerin e, park sahipleri mesela birebir bakın arkadaşlar trafiği tıkamışlar. Bu da hani araçları bile beş on dakika içeri. Böyle boş boşuna böyle milleti bile rahatsız ediyor işte böyle ha. Aracı, araçları çekmek için böyle trafiğe tıkıyorlar. Ne yapayım yani?
Birader araba çekiyor. Niye basıyorsun kornaya? Arabayı çek.
Sağ nesi abim benim? Sağ nesi? Senin sorunun mu abim benim ya?
Anlamadım.
Sağ nesi çek, çek, çek beni ya? Sağ nesi ben çekiyorum? Belki ben çekim yapıyorum. Niye önümüzü kesiyorlar? Dakikada bir çekmesin abi araba. beş dakika esnaf geliyor, adam arabayı çekiyor ya.
Ben diyorum ki sen kornaya basınca adam çekmez mi arabayı?
E tamam biliyorum, ben biliyorum konuyu. Ben görüyorum. Ben biliyorum. Adam anlasın, ben, onu, <laughs> ben ona laf atıyorum.
Adam anlamaz. O işini yapıyor.
Anlasın. Esnaf buraya geliyor, araba geliyor beş dakika çekiyor.
Hastanenin dibinde kornaya basıyorsunuz ya.
Ya kardeşim yok. Ya ben basarım, ben boş, o senin sorun değil.
Basamaz.
O senin sorun değil.
Basamaz.
Basarım ya, sana nesi? O senin sorunun mu ya?
Basamazsın.
Yani arkadaşlar yani araç çekilir tamam, çok aşırıysa şeyse ama böyle bazen abartıyorlar. Yani sonuçta mutlaka trafikte sıkıştıran kişi mesela kaldı. Ama genelde arkadaşlar böyle bakıyoruz ki sanki bazı otoparkçıların hesabına gelen adamı olan veya çekicinin sırf, sırf para kazanması niyetiyle yapıyorlar. Yani özellikle bazı yerlerde çok yapıyorlar. Ve o yüzden hani ya, yanlıştır. Şimdi arkadaş haklı olarak ne korna çalıyor, ne korna çalıyorsun? Tekpi orada yani sen bir aracı çekiyorsun, orada yani üç dakika beş dakika sen trafiği sıkıştırıyorsun.